Anneciğim. Bak bugün 1-3 ay arasındaki yapılan aktiviteleri anlatacağız kanalımıza, tamam mı? Herkese merhaba. Bugün kızımla beraber 1-3 ay arasındaki yaptığımız aktivitelerden size söz etmek istiyorum. Hem de böyle güzel bir video çekmek istiyorum. En doğalından, evimizin halinde neler yaptığımıza dair sizin de şahit olmanızı istiyorum. Bu arada siz de yorum kısmında neler yaptığınızı yazarsanız biz de sizden faydalanmış oluruz. Öncelikle hani bu dakika olarak size kalmış olan bir şey. Normalde biraz benim kızım huysuz olduğu için karnı doyduktan sonra biz bu tarz etkinlikleri yapıyoruz ama hemen sonrası için değil. Normalde şu anda 3 ay içerisinde olduğu zaman biliyorsunuz ellerini keşfetme dönemi, sürekli elleri ağzında oluyor. Bir şeyleri verdiğim zaman da ağzına götürüyor. Öncelikle ben şöyle normal bir tane oyuncağımız var. Şöyle şıngırdak kısmı var. Şurası ağzına götürüp biraz daha rahatlatıyor damak kısmını. Bunu taktığım zaman genelde bununla oyun oynar. Anneciğim alabilirsin Sare. Şu şekilde normalde oluyor. Bakalım şu anda yapacak mı bilmiyorum. Şu an çünkü kendinden geçmiş huysuz bir şekilde. Al anneciğim. Evet kızım. Evet. Şimdi hepsinden kısa kısa yapmak istiyorum. Çünkü zamanımız dar olacaktır. Şu şekilde normalde etkinlik yapıyorum. Şöyle 10 dakika kadar durabiliyor. Sıkıldığı andan itibaren bırakıyorum. Tamam anneciğim. Şimdi hemen başka bir videoya geçelim mi Sarecığım? Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada bir aynamız var. Size sadece gösterebilmek açısından söylüyorum. Normalde ben bunu kızımı tuttuğum zaman birebir konuşturmaya çalışıyorum. Ayna karşısında kendisini görmesini sağlıyorum. Normalde dev aynamız var. İşte tuvaletin karşısındaki aynada tutuyorum. Bazen yatak odasındaki aynada tutuyorum. Günde 5 dakika da olsa kendisini görüp o şekilde temas etmesini, konuşmasını istiyorum ve çok hoşuna gidiyor. Bu dönemde özellikle yavaştan konuşabilir. Şimdi kızım biz spor hareketlerimize geçelim mi anneciğim? <laughs> Geçelim mi bebeğim? Bak şöyle yapalım, herkes bizi görsün. Bu arada yapacağımız etkinlikler arasında normalde ona uygun normal farklı renkli kitaplarınız olabilir. Ama ben her türlü kitaptan faydalanmak istiyorum. Sadece hışırtılı kitaplardan ziyade her türlü elinizdeki olan kitapları değerlendirebilirsiniz. İlla ki özel bir kitap almanıza gerek duymuyorum. En azından ben kendi adıma böyle düşünüyorum. Şu şekilde eline verip her şeyi ağzına götürebilmesi için yine bir etkinlik oyuncağımız var. Bunu genelde kızıma veriyorum. Almasını, oynamasını sağlıyorum. Tutmasını, kavramasını istiyorum. Şıngırdağımız var. Onu da çok seviyor. Onu da tutuyor. Hemen şöyle zeka kartlarımız var. Tutabilirsin anneciğim. Al anneciğim.
Al anneciğim. Ben ablalarına başka bir şey göstereceğim. Hemen şöyle zeka kartlarımız var. Zeka kartlarımızdan yararlanacağız. Bir de çok yaşa. Hayırlı yaşa. Güzel yaşa anneciğim. Hemen şöyle bir oyuncağımız var. Burada İngilizce, Türkçe sayılar var, renkler var. Onlarla birlikte hitap ettiriyorum. Ve hayvan isimlerini artık söyleyip yavaş yavaş kedi, köpek seslerini çıkarmaya başlıyorum. İşte Ali Baba'nın Çiftliğin şarkısını söylemeye çalışıyorum. Böyle de güzel bir etkinlik oluyor. Anneciğim bunu alabilir miyim bir? Şimdi ilk yaptığımız hareketi size göstermiştim nasıl zaman geçirdiğimize dair. Daha sonra hemen şu şekilde yapıyorum. Sare'nin çok hoşuna gidiyor. Hem de gaz çıkarmasına yardımcı oluyor. Evet. Şöyle yapıyoruz. El ve kolların çalışması açısından çok çok iyi oluyor. Şu şekilde bakın, hem gaz çıkarması rahat oluyor hem de onun hoşuna gidiyor. Hareket yapmış oluyor. Değil mi anneciğim? Hoşuna gidiyor değil mi annem? Hemen kollarını alalım mı görsünler? <laughs> Şöyle yüzü gülüyor. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda Sare'nin yüzü çok güzel gülüyor. Çünkü çok seviyor bu hareketi. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Hoşuna gidiyor mu? Şu şekilde yine devam edebilirsiniz. Bu gaz çıkarma pozisyonunda da çok iyi hareketler oluyor. Evet. Şu an Sare'nin sesini duyabiliyorsunuz zaten. Orada karşılık veriyor bana. Değil mi anneciğim? Şimdi bu dönemde hemen aynasını bazen şöyle dik tutuyorum. Ya da şurada hışırtı olan bir yerimiz var. Şurada hışırtı olan bölüme genelde denk getiririm. Gel anneciğim. Hoppala. Şöyle yapalım. Siz yüzünü görün diye yapıyorum. Normalde hışırtı bölümü bu taraftaydı ama sizin görebilmeniz açısından. Hemen karşısına dikkat çekeceği oyuncakları koymaya çalışıyorum. Şu şekilde. Şöyle ses yapıyorum. Şu şekilde de günde bir 10 dakikada olsa durmasını sağlamamız gerekiyor. Çocukların gelişim açısından çok çok önemli. Dönebilmesini kolaylaştırabilecek hareketler. Ama karşısında dikkat çeken şeyler mutlaka olmasına özen gösterin. Burada aynası var Sare'nin. Bak Sare. Evet, şu an hışırtı bölümü diğer tarafta olduğu için ister istemez biraz daha şöyle huysuzlanabilir. Genelde bu şekilde yine onu elimden geldiği kadar oyalayıp şu şekilde tutmaya çalışıyorum. Yemek yer yemez yapmayın ama bu hareketi. İlla ki midesine baskı yapabilir, zorlanabilir. Bu hareketi yaptıktan sonra hemen şurada zeka kartlarıyla bazen dikkatini çekmeye çalışıyorum. Bakın kartı ben nereye götürsem Sare de kafasını sağa sola getirmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Heyecanlanıyor arada. Bu onun için çok önemli takip edebilmesi. Ama her çocuğun gelişimi aynı olmuyor. Sakın çocuğunuz hemen takip edemiyor diye paniğe kapılmayın. Çünkü kim erken kimi geç olabiliyor. Sareciğim, anneciğim.
Bak. Bak. Yağmur yağıyor, görüyorsun değil mi anneciğim? Bak hemen şöyle yapıyorum. Evet bebeğim. Yaptığım şeyleri genelde söylemeye çalışıyorum. Hani böylelikle artık şeyleri bilmesini istiyorum. Ne gösterdiğim, ne yaptığımı. Mesela hemen hayvan isimlerini genelde sayıyorum. Mesela koyun diyorum. Me. Değil mi anneciğim? Hemen bunu da kısa kesmek istiyorum. Şuradan kitabımızı gösteriyorum. Anneciğim, bak elini çok ağzına götürmeni istemiyorum ama engel de olmayacağım. Evet. Buradan bazen kitap okuyorum. Hoşuna gidiyor. Ama şu anda şöyle yapacağım. Hızlı geçmek zorundayım. Çünkü videoyu ona göre çekiyorum. Bak anneciğim, kedi. Görüyor musun? Evet. Miyav. Miyav. Bak burada köpek var. Hav. Hav. Hav hav yapıyor. Görüyor musun? Beraber ormana gitmişler. Ormanda kediyle köpek karşı karşıya kalmış. Bak anneciğim, dokunabilirsin. Bak burada papatyalar var. Bak burada ağaç var. Evet. Diğer tarafları çevirmemi istiyorsun. Evet arkadaşlar, bu dönemde ne kadar çok kelime kafasında hafızasına alırsa o kadar iyi. Çünkü ne kadar çok kelime söylersek onları duyabiliyorlar ve onlar için çok çok iyi olabiliyor. Temas etmesini de istiyorum, onun için iyi oluyor. Mesela şöyle bir resim gördüğüm zaman burada bir amca var. Bak burada bir amca var. Bak burada bir dede var. Bazen hikayeyi kendim oluşturmaya çalışıyorum. Amacım resimleri görmesi ve hafızasına bayağı bir kelime verebilmek. Şimdi dikkatini çekebilmek için hemen diğerini açıyorum. Ve bu dönemde müzik aşinası olabiliyorlar. O yüzden arada sırada müzik de dinletiyorum ben.
Kırmızı, sarı, mavi. Red, yellow, blue.
Hem Türkçe hem İngilizce bu şekilde de devam edebiliyoruz. Dil gelişimi bakımından, zihinsel bakımından, vücutsal gelişim açısından çok çok etkili olduğunu duymuştum. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Hemen şöyle bir temas ettireceğim.
Turuncu, yeşil, mor.
Dikkat ederseniz elini yavaşça kendisini getirmesini sağlayacağım. Şu an zaten pür dikkat bakıyor.
Oyun zamanı. It's time to play.
Anneciğim dokunabilirsin. Sare dokunabilirsin. Dokunmak ister misin kızım?
Sayalım. Birlikte. 1, 2, 3.
3.
Time to count. Count with me.
Evet, kendi kendine dokunuyor yavaştan. Şu an biraz uyku bastırmaya da başladı. En son yaptığım şeyi söylemek istiyorum ve sonra burada videoyu bitireceğim. <laughs> Efendim anneciğim. Burada yavaşça Sare'ye şöyle destek olmaya çalışıyorum. Elim bakın sadece arkasında. Bakın. Kendisi yapmak istediği yere kadar. Şu an aynaya daldı. Hemen geri bırakıyorum. Hayırlı yaşa. Hayırlı yaşa. Güzel yaşa. Anneciğim. Ne oluyor? Hemen bak şu an aynayı gördük yine. Şöyle. Hadi anneciğim. Videoda bunu da bir gösterelim her zaman yaptığımız çalışmayı. Şu an dönmeye başladık etrafta. Evet anneciğim. Evet, şöyle ses yapalım. Onun dikkatini alalım.
Merhaba arkadaşım. Hi there friend. Hoşça kal.
Evet. Şu anda Sare'nin çok keyfi yok. Yine bu tarafa da bir tur yapıyoruz. Ve bırakıyoruz. Şöyle bir gel bakalım anneciğim. Şöyle bir ekrana da bakalım. Ablaların da seni bir görmüş olsun. Evet, Sare kuşum şu anda bu şekilde hareketler yapıyor. Arada ellerini tutuyorum. Ellerini kendime doğru çekiyorum. Kendisi kalkmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde oturtturmuyorum. Doktor kontrolümüze ne zaman onay gelirse o zaman destekli bir şekilde oturtacağım. Bu arada şu anda bizim neredeyse 4. ayımıza girmek üzereyiz. Ben sadece 1-3 ay içerisinde yaptığımız etkinlikleri size göstermek istedim. Arada şöyle bacaklarını yine şöyle tutturuyorum yere. Şu anda elleri çok tatlı geldi kızımın. Evet. Tamam mı anneciğim? Videomuz burada sona erdi. Tamam. Tamam anneciğim. Sare. Kızım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu burada sona bitiriyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz.